She's a whore. I love it.
Herkese merhaba arkadaşlar, yeni videoma hoş geldiniz. Bu videomda sizlere nasıl Minecraft Pocket Edition'da baskıncı farmı, yani baskın farmı nasıl yapılır onu göstereceğim arkadaşlar. Dilerseniz videoya geçelim. Arkadaşlar bu farmda Evoker dışında, Evoker'dı sanırım, şu boğaya benzeyen şey dışında arkadaşlar diğerlerinin hepsinin öleceği bir platform yapıyoruz. Boğayı öldüremiyoruz arkadaşlar. 100 canı var. Onu 115 blok falan uzaklık yükseklikten düşürmemiz lazım arkadaşlar. Öyle de diğer yaratık moblar siliniyor arkadaşlar. Farm çalışmıyor. Bu yüzden arkadaşlar sadece onu okla falan öldüreceğimiz bir sistem yapalım. Bir blok seçeyim. Mesela cam olsun. Gri cam olsun. Arkadaşlar 4'e 4'lük bir alan yapmamız lazım. Pardon, 2'ye 2'lik bir alan. 4'e, yani 4 ortası olan bir alan yapmamız lazım arkadaşlar. Ben bunu 35 blok yukarıya çıkartıp geliyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, geri geldim ve burayı arkadaşlar, durun yanlış mı yapmışım şurayı? 1, 2, 3, 4. Doğru sanırım. Aynen doğru. Evet arkadaşlar, geri geldim ve şu yaptığımız borudan arkadaşlar, bu borunun 4 noktasını referans aldım. Bakın arkadaşlar. Tam borunun içinden, yani şu kenardaki camdan arkadaşlar 7 blok gittim. Yani tam bu boşluktan 7 blok gittim arkadaşlar. 7 7 gittim burayı. Şurayı da arkadaşlar iki tık üstün, iki tık yani borunun hizasının bir tık üstünden arkadaşlar gittim. Burayı da 8 blok yani. Bir uçtan bir ucu 14, 2 de oradan 16, şurası da 10 blok arkadaşlar. 16'ya 10 blok bir uzaklıkta bu. 2 yüksekliğinde de duvar çektim arkadaşlar. Şimdi su koymaya geçiyoruz. Bir tane şu. Birer şuraları. Dur, yanlış yere. Bu arkadaşlar o baskıncıları aşağıya sürüklemek için.
Bakayım. Tamam, okey. Burası tamam arkadaşlar. Şimdi en önemli kısma geldik. Arkadaşlar mesela baskıncılar burada da spawnlanabilir. Bunu önlemek için arkadaşlar portal kalıntısı varmış. Demir çubuklarla arkadaşlar 6 blok yüksekliğinde bir duvar çekeceğiz buraya. Ben çekip geliyorum hemen. Evet arkadaşlar, bitirdim ve geldim. Arkadaşlar demir parmaklıkla yapmanıza da gerek yok. Şunu da söyleyeyim yani. Halıyla da yapabilirsiniz. Sonradan aklıma geldi. Böyle arkadaşlar 6 blok üst üste koyarsanız arkadaşlar bunda da sıkıntı olmaz. Bir de arkadaşlar size demir parmaklıkla yapmayı tavsiye etmem. Çin işkencesi gibi ya. Şurayı yapmak öldürdü beni ya. Yanlış koyup duruyoruz. Şu üstüne yapmaya gerek yok arkadaşlar şu bloğu ama ben güzel gözüksün diye yaptım. Bu şekli aldı arkadaşlar. Ondan sonra arkadaşlar. Evet arkadaşlar, en önemli kısma geldik. Şimdi köylülerin duracağı yeri yapmamız gerekiyor. Baskın farmı bildiğiniz gibi köylere yapılıyor. Yani burayı bir köy olarak kabullendirmemiz lazım. Şuraya arkadaşlar 1, 2, 3, bir tane de farklı bir blok. Ondan sonra şuraya 3 yatak gider mi? Gitmiyor. 2. Şöyle de 3. Ama yataklarla arkadaşlar pardon bağlantısı olmaması gerekiyor bu köylülerin. Bir buraya. Bir de buraya yaptık mı? Tamam arkadaşlar. Bunun etrafını da pardon bununla değil. Böyle kapatalım arkadaşlar. Şunları da arkadaşlar üstüne halı koymayı unutmayın. Çünkü yağmacılar burada spawnlanıp köylüleri öldürmesin. Şu yatakların bir blok üstünü de kapatalım arkadaşlar. Ki köylüler de gelip oraya yatmasın ama yatakları kabullensinler. Şimdi bir de köylü yumurtası alalım. Köylü. Deli olmaz ya. Ki Allah Allah hep düşüyor ya. Bu olmaz.
Tamam arkadaşlar. 3 tane köylümüz hazır. Bir de şimdi AFK duracağımız noktayı yapalım. AFK duracağımız nokta arkadaşlar köylülerden 2-3 blok da aşağıda olsun yeter. Pardon, bir blok daha üstünden kapatalım. Arkadaşlar burada da yağmacı spawnlanmaması gerekiyor. Onun için buralara bunu bir tık üstüne de arkadaşlar tuzak kapısıyla ki hiçbir şekilde spawn olamaz. Geçemiyoruz mu biz? O zaman halıyı kırarız. Bu şekilde arkadaşlar. Arkadaşlar şuraları da kırın yani. Şuraya da kıracağız. Neden kırın diyorum arkadaşlar. Şimdi göstereceğim. Bir de altında huni sistemi döşeyelim arkadaşlar. Sınırsız bu farmdan zümrüt ve de sınırsız ölümsüzlük totemi döşeyeceğiz. Aman döşeyeceğiz diyorum arkadaşlar. Kazanacağız. Şimdi arkadaşlar açılıyor mu? Tamam. Camı bir daha alayım. Tamam arkadaşlar burası. Şimdi neydi? Bir tane ok alalım arkadaşlar. Yani yay alalım. Size şunu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar şu efekt olmadan bu farm çalışmaz. Hani şu baskıncılar var ya arkadaşlar, onun flamalısını öldürünce kazandığımız efekt. P but aman 22 saniyeliğine 3 verelim. 3 olsun. Bakın arkadaşlar baskın yükleniyor. Arkadaşlar bu efekti nasıl yaparız? Yağmacı farmı yaparız arkadaşlar. Onu da göstereceğim size. Oha lan.
Oyun çok. Evet arkadaşlar, farm çalışıyor ama Mobizen'la girdiğimde, yani diğer kayıt şeyiyle girdiğimde arkadaşlar oyundan atıyor. Bakın şu an baskın yükledi. Bununla da atarsa arkadaşlar yapacak hiçbir şeyim yok. Artık bıkkınlık geldi. Şuradan arkadaşlar yani yağmacıların nasıl düştüğünü de göstereyim size. Gidiyorlar arkadaşlar. Biz AFK bölgemizde besleyelim bak. Arkadaşlar yani ben daha yeni, nasıl söyleyeyim size, yattım. Sonuna kadar geldi de arkadaşlar. Full'e hep sürdü. Farm çalışıyor ama ben hangi kayıt şeyiyle girersem gireyim arkadaşlar bir şey oyuna. Kayda başladığım anda oyundan atıyor anlamadığım bir şekilde ama kayıt almadığım bir şekilde, kayıt almadığım zaman arkadaşlar atmıyor. Onun için ama çalıştığını gördünüz kendi gözlerinizle de aynı. Bunu eklerim büyük ihtimalle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Videoyu beğendiyseniz arkadaşlar kanala abone olup like atmayı unutmayın. Uzun süredir istemiyordum arkadaşlar. Abonelerde de değişim olmadı pek. 20 aboneyim arkadaşlar. Ona bir 30 yaparsak sevinirim. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın. Bay bay.